Merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Sen nereye gidiyorsun?
Fabrikaya.
Ben de oraya gidiyorum.
Evet fabrikalar, Hasan Ağa'dan fabrikalar. Gel kardeşim, gir gir gir, içerisi boş. İlerleyelim abiler. Gir abicim, gir abicim.
Eyvah!
Evet evet, çabuk olalım. Tamam kardeşim, tamam. Arka tamam.
Ay.
Devam et.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın, müdürler toplansın.
Peki efendim.
Evet beyler, ücretler sizin abicim, kaç tane?
İki kişi.
Tamam, al abicim üstünü. Evet, başka ücretsiz kalmasın.
Olur mu ben varken?
Teşekkür ederim.
Al abicim.
Anne, bu arabalar niye boş geçiyor?
Sus, karışma!
Allah'a şükür.
Evet, inecekler. Çabuk olun abicim biraz.
Hoşça kal.
Devam et.
Hadi hop! Haydi Hop!
Tamamdır.
Havan batsın Cemal!
Merhaba dedi bana. Bir de hoşça kal ayrılırken. Bugün fabrikada çalışmaya başladı.
Yaşadım be Cemal! Karı kısmını para getireni makbul. O kazanır sen yersin be kardeş!
Git lan! Caiz mi? Evlendikten sonra çalışamaz.
Sen onlara boş ver aslanım. Karının yanında dik gibi durdun mu dik gibi?
Tabii lan, hep böyle durdum.
Ha? <laughs> Nasıl durdun? Dik mi dik mi? Ha?
Pazarlama olarak e, geçen aya göre yüzde on iki virgül üçlük bir artış gösterdik. İhracatımız yok.
Muhasebe?
Şu anda kasamızda on sekiz milyon nakdimiz var. Üç ay içinde tahsili yapılacak doksan altı milyon üç yüz yetmiş beş bin liralık senedimiz var.
Evet, durumumuz gayet iyi arkadaşlar. Ama aldığım habere göre Şahin Holding bizi küçük bir av gibi görmekte.
Beyler, önerileriniz?
Efendim, Murat, iğne ve zincirle mücadele stratejimizi saptamak için gecikmiş bulunmakla birlikte baş edebiliriz. Lider olduğumuz bir piyasayı daha dünkü çapsız bir firmaya bırakamayız. Tüketici zaten tanıyor bizi. Reklamlarla marka imajını iyice yerleştirirken satış koşullarımızı değiştireceğiz. Murat Zincir yüzde on beş iskonto veriyor. Biz yüzde yirmi beş verelim. Peşin satıştan vazgeçip sekiz ay vadeye kadar satış yapalım. Onlar ancak beş ay vadeli verebilir. Bu cazip satış koşulları nedeniyle toptancılar ve perakendeciler bizden alacaklar.
Sonuçları görmek istiyorum beyler. Sonuç!
Hadi hop! Hadi lan! Lan yürü! Hadi hop! Destur! Yürü Cemal hadi hop! Hadi hop!
Ben ilk defa bir işe yaramanın ne demek olduğunu bilir misin?
Anlamadım.
Bu günü ve sizi gördüğüm o günü hiç unutamayacağım. Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bana öyle bakmamalısınız.
Elbette, bağışlayın. Ama gözlerim size başka türlü bakamaz ki. Siz kendinizden hiç söz etmediniz. Adınız Yıldız.
Ve de sokakta yürürken peşine takılınan biriyim.
Bu yabancı hayatınızdan çıkıp gitmemek için sizin peşinizden geldi.
Tamam, yüzü hoşuma gitti diye ben bir erkeğe sokakta arkadaşlık teklif edebilir miyim? Hı?
Ama... ama beni çeken yalnız yüzünüz olmadı ki. Beni her şeyiniz çekti.
Ama yine de hakkımda hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet, bana bir şey anlatmadınız.
Hı hı.
Kibar ve naziksiniz. Kendinizden eminsiniz. Zekisiniz ve şimdiye kadar gördüğüm en güzel kadınsınız.
Teşekkür.
Sana karşı duygularım dalgalardan daha güçlü. Şu gülden daha kırmızı. Kuşlardan daha coşkulu. En yüce duygudan daha yüce. Bir şiirle anlatılamayacak kadar. Salına salına yolum üstüne, çıkan dilber beni mecnun eyledi. Saçını döktürmüş kaşın üstüne, bakan dilber beni kerem eyledi. Dertli Murat der ki, alıp satamam. Gayrı güzellere gönül katamam. Allar giymiş diye sitem edemem. Şu dilber mi beni garip eyledi?
Seni seviyorum.